Arkadaşlar merhaba. Tarım Medya kanalıma hoş geldiniz. Bugün buğdaylarımıza pas ilacı atıyoruz. Pas ilacımız Esrar Kimya'nın Sigmon S fungisit mantar ilacı. Maalesef çok yağış aldığımızdan dolayı şu an buğdaylarda pas görülüyor. Bunun yanına kelle besleme, başak besleme ürünleri kullanıyoruz. Nedir bunlar? Gübretaş'ın on beş kırkı artı mikro, bor, bakır, demir, mangan, çinko olan ürününü ilave olarak Libesol S L Z ürününü kullanıyoruz. Bunu geçen sene de kullanmıştım. Gayet besleyici bir ürün. Artı olarak da pH düşürücü, yayıcı, yapıştırıcı arkadaşlar. Bakalım buğdaylarımız bayağı gelişkin. Yağmurda bol aldık. İnşallah kelle bereketi görürüz. Şimdi arkadaşlar dört yüz litrelik taralımızı dolduruyoruz. Videonun başında gösterdiğim ürünlerden dönüme iki yüz gram gelecek şekilde dört yüz krallık dört yüz litrelik e, ilaç makinamızın, holder'ımızın on dönüm, ön dönüme atıyorum ben bununla. E, yaklaşık hepsinden ikişer kilo ürün attık. Birazdan tarlaya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi suyu dolduruyorum. Tarlada görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Falado ekili tarlamıza pas ilacımızı ve yaprak besleme ürünlerimizi attık. Bundan önceki videomda buraları ot ilacından sonra bir dolaşmıştık. Hatırlarsınız. Arkadaşlar, yani son on gün, on iki gün önceden bu zamana kadar çok güzel bir gelişme var. Yani maşallah. O zaman dizlere geliyor dediğimiz buğday. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık yetmiş seksen santim bir gelişim göstermiş. Şimdi pas ilacını biraz geç kaldık. Görüldüğü gibi bazı bitkilerde görülüyor. Gördüğünüz gibi. Ama genel olarak iyi. Gelişim de çok güzel. Yavaş yavaş kelleye de geliyor arkadaşlar. Maşallah. Şöyle baktığımızda artık doldurmaya başlamış. Bakalım inşallah Falado yüzümüzü güldürecek burada. Şimdi diğer tarlalarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kıraç alandaki Falado buğdayımızdayız. Arkadaşlar burası da çok güzel. Maşallah. Allah kelle bereketi verir inşallah. Ee, gördüğünüz gibi şöyle bir açayım. Yani arkadaşlar bilmiyorum, şu geliş umarım kellede de bereketini gösterir. Çok güzel. Yani şöyle mesafeyi de göstereyim. Dizi geçmiş durumda. Daha yeni kelleye geliyor. Gördüğünüz gibi. Yani mükemmel bir görüntüsü var. Arkadaşlar buraya ilave olarak tankın içine U on otuz iki de koydum. Dekara iki yüz litre gelecek şekilde. Yani çünkü burası daha yeni sapa geliyor. Dediğim gibi biraz da kıraç toprak olduğu için yapraktan üre verelim dedik. İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Falado ekili tarlamızdayız. Buradaki tarlayla veda etmek istedim sizlere. Burası erken ekim yapı-, yaptığımız Falado tarlası arkadaşlar. Buranın maşallahı var. Gelişimini tamamlamış. Artık yavaş yavaş başak vermeye başlayacak. Yani şöyle göstereyim.
Yani diz seviyesinden yukarıda. Hemen hemen belime geliyor. Çok güzel kardeşlenmiş, çok güzel gelişmiş. Maalesef burada da Septoria var. Buraya biraz daha erken atmak gerekiyormuş ama kaçırdık burayı. Neyse arkadaşlar, ilacımızı attık. Bundan sonrası Allah'a kaldı. İnşallah e, kelle bereketi görürüz. Bazı yerlerde kelle vermiş, erken gelmiş. Gayet güzel arkadaşlar. İnşallah buranın verimini de paylaşacağım sizlerle. En son videom da o olacak. Burayla ilgili. Yani büyük bir ihtimal tabii e, ara ara küçük küçük videolar sizlerle paylaşırım. Çok güzel bir gelişim var. Arkadaşlar yani konuşacak hiçbir şey yok aslında bu buğdaya. Yani maşallah. Çok güzel, kardeşlenmesi çok güzel. Yani kendini gösteriyor. O yüzden biraz da heyecanlıyım. Bakalım burada verimimiz nasıl olacak. Arkadaşlar bizi takip etmeye devam edin. Bu şekilde e, bütün yaptığım ilaçlamaları vesaireleri, bitki beslemeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Beğenmeyi unutmayın. Bol bereketli bir yıl diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.